Yine uzun bir aradan sonra hepinize merhaba arkadaşlar. İyi bayramlar diliyorum. Bugün bayramın 3. günü ve ben daha vloga yeni başlıyorum. Geç bile kaldım, farkındayım. Malum zaten Kurban Bayramı telaşeli geçiyor. İşlerimizi de anca bitirdik. Dün de ziyaretlere gittik. Bugün artık kendimize ayırıyoruz vaktimizi. AVM turu yapacağız. Gezmelere sizi de götürüyorum yanımda. Hep birlikte gezeceğiz. Sen de seç Dolunaycığım. Seç anne. Carrefour'a geldik arkadaşlar. Bayağı kuru yemişlerde indirim var. Şimdi fındık aldık. Bir de bu taraflarda lokum var. Ay, bunlar da benim en sevdiklerim. Üzümlü draje, küçüklüğümden beri bayılırım. Antep fıstıklı, üzümlüsü. Evet, üzümlü varmış. Bunu alıyorum. Ne kadarmış fiyatı? 39 lira. Şöyle cezerye aldık. Mesela bu böyle bir paket kaç gramaj? 316 gram bu şekilde. Bayağı da var içinde. 41 lira fiyatı. Bir de fındık aldık. Bu da 452 gram fındık. Fiyatı 76 küsür. Kızlar geldim. Yine yarım kalan bir vlogla karşınıza geldim maalesef ki. Dün şarjım bittiği için AVM'de devamını getiremedim vlogun. Akşam da gelince çok geç olmuştu. Yorulmuştuk. Kamerayı açamadım. Bir de size demiştim birlikte gezeceğiz. Sizi de gezmeye yanımda götüreceğim diye, maalesef olmadı. Kaldığımız yerden devam edelim. Watsons'a girdik. Oradan birkaç parça bir şeyler aldım. İndirim var bu arada, söyleyeyim. Ama indirimin ne zamana kadar devam ettiğini bilemiyorum.
Bayağı güzel indirim var. Gitmenizi tavsiye ederim. Şimdi öncelikle şöyle Note'un ojesinden aldım. İki tane böyle fuşya. Çok tatlı bir pembe bu. Bir de böyle bir kırmızı aldım. Ama kamerada farklı gösteriyor da biraz daha böyle koyu kırmızı gibi bunun rengi. Bu Note ojelerde indirim vardı. Sonra Maybelline'den 3 adet ruj aldım. Kalıcı rujlardan. İlki bu. Bunlardan çok istiyordum. Bunda bayağı güzel bir indirim var. Şöyle bunu bilenler biliyordur zaten. Çalkalayarak kullanıyoruz. Kalıcı. Ben dün akşam denedim. Rengi de bayağı güzelmiş. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle bir ton. Bu şekilde. Havuzda falan da işime yarayacak. Öyle bir ruj istiyordum zaten. Çünkü bazı rujlarım da var. Kalıcı. Ama belli bir zaman sonra bir şey yiyip içtikten sonra çıkıyor böyle alt kısımlardan. O da hoş bir görüntü olmuyor. Bunu bayağı beğendim. Tabii ki uzun vadeli kullanımda bilemiyorum ama dünkü kısa bir denemede böyle peçeteye falan da sildim. Çıkmadı, çıkma olmadı bilemiyorum tabii ki. Kullandıkça daha iyi test etmiş olacağım. Yine bu Maybelline'in klasik zaten. Bunu çoğunuz biliyorsunuzdur bunları. Super Stay serisinden şöyle bir fuşya. Bunu deneyelim. Bir de pembenin yine tatlı bir tonunu aldım. Bunlar mat bitişli. Bunun özelliği parlak bitişli olması. Üçü de zaten kalıcı rujlardan. Şöyle renklerini göstereyim. Bu şekilde. Bu aldığım parlak bitişli olan 110 numarası. Hemen fiyatlarını da söyleyeyim. Bu aldığım 5 parça ürün normalde 1053 lira tutacakken bakın ne kadar tutmuş. Pardon, 1000 lira 53 kuruş tutması gerekirken 530 TL ödedim. 5 parça ürüne Watsons karta indirim vardı. O indirimden faydalandığıma bayağı sevindim. Çünkü bu rujlar cidden normalde pahalı. Hatta zaten söyleyeyim fiyatlarını. İndirimsiz fiyatları parlak bitişli olan 349 TL. Diğer klasik olan mat bitişliler de 319 TL.
Ojelerde de yine indirim vardı birçok üründe. Eğer indirim bitmediyse ki zannetmiyorum, bir süre daha devam eder. Çünkü biz pazartesi günü de yine gidip bakacağız. Birkaç alacağım daha ürün var. İndirimi kaçırmayın derim. Gerçi zaman zaman zaten Watsons, Gratis bu tarz yerler sürekli indirimler yapıyorlar. Benim de bunlar istediğim rujlardı. Ben daha önce Maybelline rujları zaten kullanıyordum. Maybelline'in rujlarını seviyorum, beğeniyorum. Bu serilerini de almış oldum. Bunun farklı bir rengini daha almak istiyorum. Yine bu mat bitişlilerde de bir tane de kırmızı istiyorum. Çünkü kırmızı ruj da benim vazgeçilmezimdir. Kızlar da kendilerine birkaç parça bir şeyler aldılar. Belki hızlı geçmiş olabilirim. Kusura bakmayın çünkü şu anda o kadar çok işim var ki hemen bir an önce işlerimi halletmek istiyorum. Tabii ki buraya kadar olan kısım bayağı kısa olacak eminim. O yüzden büyük bir ihtimalle yarını da yine kaldığımız yerden devam ederiz. Ben biliyorsunuz böyle zaman zaman uzun aralar veriyorum. Aslında ara vermeyi hiç sevmiyorum. Ama buna da şöyle bir çözüm getirmeyi düşünüyorum. Uzun vade böyle bütün günü çekemeyeceğim zaman da kısa kısa çekip 2 günlük, 3 günlük, 4 günlük vloglar şeklinde de yükleme yapabilirim. Buna da bu şekilde çözüm getireceğim. Çünkü benim her ara vermem gerçekten izlenmeleri acayip derecede etkiliyor. Çünkü YouTube sadece YouTube değil, sosyal medyanın geneli böyle. Burası böyle bir mecra. Böyle biraz ara verdiğiniz zaman direkt olarak izlenmeler düşüyor. Çünkü neden? Keşfete düşmüyor, ana sayfaya düşmüyor. Yani YouTube yöneticileri de <laughs> böyle ara verenleri sevmiyor. Diyorlar ki haklı olarak sen çalışmıyorsan biz de seni direkt düşürürüz diyorlar. O yüzden inşallah artık ara vermek istemiyorum. Elimden geldiğince çaba göstereceğim ve aralıksız olarak devam edeceğiz. Aklımda çok güzel içerikler var. Takipte kalın. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Vloglara like atmayı da unutmayalım lütfen. Bugünü bitirmiş oluyoruz. Yarın devamında görüşelim.